Yalancısın inanamam Osman Aga.
Elini çek salak.
E, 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 e. Yaptığına şantaj derler. Böyle aşka montaj derler.
Bana dokunma.
Kayar mısın tarçın? Dur lan.
Kaymaz mısın tarçınıma?
Kaymaz mısın? Doğru.
Bana temas etmeyi bırak artık. Bak şimdi abinin operatörünü bir gör. Hazır mısın? Bak bitti, atlayacağım bam. Bak. Refleksif adamız da yani oyuna kendimizi vermiyoruz. Bakma. Hümanist bir insanım oğlum ben. Vurmak istemiyorum. Yalnızlığımı çok fena vurdum. <laughs> Neredeyim? Neciyim? Tık tuzağı. En çok ölüm. <laughs> Aha kutu verdi. Tamam. Oğlum yakın durun ki. Yakın durun. Kombinasyonu tamamlayalım şöyle. Ha şöyle. Bak böyle. Bam. Seviyor bu Batman kedi köpek kavgasını. Ondan öldürmedi. Milyon kere öldürebilirdi bu pezevenki. Öldürdüm, öldürmedi. Yalan yok. Batman de hasta buna. O da buna hasta yani. Bu ikisi bir elmanın iki yarısı gibiler yani. Bu kadar basit abi. Kim ne derse desin. Parti başlasın. Azıcık. Guys selamünaleyküm. Kalkın bir tur daha döveceğim. Aha. Te bak alkol kokusunu aldık. Ya aslında benim açmama gerek yok. Böyle ben de koklarsam alırım yani bu alkolün kokusunu. Boşuna Trakyalı değiliz yani. Rakı olsa daha kolay olur da viski o da olur. Onu da koklarız. Ya ne anlam var benim buraya çıkmamı çıkıp? Yani bunun içinmiş.
Ümit direksiyon setiyle döndü adam.
Amına koydum onu.
<laughs> Bir daha yap bakayım.
Kim dedi lan onu?
Bir daha yap bakayım.
Ben dedim.
<laughs> Çok iyiydi.
Bir daha yap bakayım.
Amına koydum onu.
Oha. Resmen dublaj sesi amına koyayım.
Ferit'in sonu böyle olacak.
Ben Sova söylüyor sandım.
Evet. Of çok canım çekti. Bir el kalkıp git bas.
Hep aynı, hep aynı ya. Beyin.
Leon Şerif olsa şu an on kill.
Makarna alıp geliyorum.
B'yi Allah kuruyor galiba.
Japonla ben LoL'de God Fist Lee Sin var ya.
Evet.
Ona şey Allah'ın yumruğu Lee Sin yazdım diye chatten ban yedim amına koyayım.
Helal.
Ertunç ne yapıyorsun kanka?
Üstü üstü.
Ertunç hoş geldin kardeşim. Ertunç abi delikanlı gibi at lan ultini.
Sıradaki gelsin.
Kur artık kur.
Gidiyorum ben amına koyayım.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın amma...
Hayır.
Gökte ne var?
Arkanda. Aa, kaç Ertunç.
Oğlum.
Spike'ı koş, Spike'ı koş, Spike'ı koş, Spike'ı koş.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Helal lan. İki mermi onu at.
Ah be!
<laughs> Yavaş oynasana olacak.
Oğlum söylesene yavaş oyna diye. Kaç dedin kaçtım ama.
Ayak seslerini.
İnsan bir Spike'ı yakıp da kaçar amına.
Bak bunu ben oynarken söylesen yapacağım. Arkama dönük atarım.
Oğlum o sırada gülüyordum amına.
<laughs>
Taktik verdiniz hepsini uyguladım. Gülersen ben de gülerim ama.
Hayır adam tam çözerken vurdu ya ki koşarak amına koyayım. Ben orada patladım zaten.
<laughs>
Cacı var, cacı var, gitmeyin.
Onu yarın falan yapalım ya. Korku oyunu Outlast iki. Ama bu sefer korkma. <laughs>
Ya ben korkmuyorum aslında.
Hani korkmazdın?